Arkadaşlar merhaba, ben Yayın Denizi'nden Orkun Hoca. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda gene Cumhuriyet Dönemi romanının devamı olan modernizmi esas alan eserlerle devam edeceğiz. Genel anlamıyla geleneksel olanı yeni olana tabi kılma tutumuna, yerleşik ve alışılmış olanı yeni ortaya çıkana uydurma eğilimine ve buna uygun düşünce tarzına verilen isim olarak. Arkadaşlar merhaba, ben Yayın Denizi'nden Orkun Hoca. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda gene Cumhuriyet Dönemi romanının devamı olan modernizmi esas alan eserlerle devam edeceğiz. Bu videomuzda modernist ve postmodernist romanın özelliklerinden ve sanatçılarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Lütfen iyi takip ediyorsunuz. Hemen dönüyoruz. Kitabımızın sayfa dört yüz dört arkadaşlar. Kitabımızda dört yüz dördüncü sayfayı açıyoruz ve takip ediyoruz. Modernizmi esas alan eserler, tek tek bakalım maddelerine. Çağdaşlık ve çağcılık anlamlarına gelen modernizm, sanatta eski biçim ve içerik anlayışına karşı çıkan, bak dikkat et, yenilikçi bir anlayışı temsil etmektedir. Zaten bunu biz isimden de ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani yorum olarak çıkartabiliriz bunu, dikkat edin. Batı'da ortaya çıkan aydınlanma düşüncesi, sanayi devrimi ve bütün bunların getirdiği şehirleşme ile yüksek konforlu hayatın kişi ve toplum üzerindeki etkilerinin sanatçılara yansımasını ifade eden bir edebiyat hareketidir. Yine dikkat ediyorum buraya da. Modernizm genel anlamıyla geleneksel olanı yeni olana tabi kılma tutumuna, yerleşik ve alışılmış olanı yeni ortaya çıkana uydurma eğilimine ve buna uygun düşünce tarzına verilen isim olarak karşıma çıkacak. O zaman ben gelenekten beslenerek ne yapacağım arkadaşlar? Burada dikkat edin. Yeniliğe uyduracağım bu gelenekçi anlatımı. Modernizmde şeyler yani nesneler göründükleri gibi değildir. Yerleşik kabullere, modern toplumun vasatilik yani sıradanlık ve bayağılığına isyan etmek, karşı çıkmak gerekir. Buraya dikkat ediyorum. Karşı çıkmak gerektiğini unutmuyorsun. Modernizm insan dışındaki toplumsal dünyayı yalın bir biçimde yansıtmadan kaçınır. Alegorik, sembolik anlatıma önem verilir. Sembollerle anlatacağım. Bakın dikkat edin, alegorik dediğim şey semboliktir diğer adı. Çünkü duygu, düşünce ve davranışlarıyla karmaşık bir varlık olan insanı başka türlü anlatmak olanaksız olarak görecek modernist sanatçılar arkadaşlar, dikkat ediyorsunuz. Bireyin bunalımları, toplumla çatışması anlatılır. Bireyin hayatının huzursuzluk üzerine kurulduğu ana düşünce etrafında işlenecek arkadaşlar. Romanlar, dikkat ediyorsunuz. Batı edebiyatında Marcel Proust, Virginia Woolf, James Joyce, Henry James, William Faulkner gibi sanatçıların öncülüğünde ortaya çıkan bu sanat anlayışının bizim edebiyatımızdaki ilk ürünleri İkinci Dünya Savaşı ile karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Dikkat ediyorsunuz. Modern hayatın ve şehirleşmenin insan ve toplum hayatında yol açtığı sorunlar, Bencillik ve yalnızlık, sanayileşme ve çalışma hayatının tükettiği insan ilişkileri, toplumdan kaçış, modernizm akımına uygun eser veren sanatçıların işlediği başlıca temalar olarak karşımıza çıkacak. Sanatçılar eserlerinde geleneksel anlatım kalıplarını kırmışlar, bilinç akışı tekniğini kullanmışlardır. Yine geleneksel anlatım teknikleri olan diyalog ve öyküleme tekniklerini bilinen biçimleriyle kullanmaktan uzak durmuşlardır. Yani yeni yeni biçimler arıyoruz arkadaşlar. Edebiyata yeni yeni biçimler sokuyoruz. Dikkat edin. Sanatçı metnini oluşturan cümleler arasında bağdaşıklık yani anlam ve bağdaşıklık dil bilgisi açısından uyum bulunmaması endişesi taşımaz. Anlatım serbest çağrışımlar ve özgür bir kurguyla tümüyle sanatçının elinde olacak. Yani modernistlerde öyle belli bir kural yok. Bütünüyle sanatçının elinde olan bir anlatım tarzı benimsenecek. Dikkat ediyorsunuz. Kişinin çevresi doğal bir anlatımla betimlenmez. Bu çevrenin gerçekte neye karşılık geldiği sanatçının süzgecinden geçirerek aktarılır. Bu da çoğunlukla soyut ve karmaşık bir dünyaya işaret eder. Bu durum yerleşik düzene isyan anlamına gelirken modern toplumun sıradanlık ve bayağılığına da karşı çıkışı ifade edecek sevgili arkadaşlar. Kişilerin toplumsal statüleri, kim oldukları önemsenmez. Kişiler milyonlarca benzerlerinin bunalım ve psikolojisini anlatmak için bir araç olarak karşımıza çıkacak. Arkadaşlar aslında şundan bahsedebiliriz. Modernleşme ile birlikte insan kalabalıklaşması oldu mu? Oldu. Neden? Çünkü biliyorsunuz çevremizde de çok çok insan var ama bu insanların içerisinde bireyin yalnız kalmasını esas alacak aslında. Buradaki e, romanımız, dikkat ediyorsunuz. Bu romanın özelliği aslında bu. Modernizm dediğimiz şey bu. Kalabalık bir çevre içerisinde insanın yalnızlaşması, bu yalnızlaşmadan dolayı duyduğu üzüntü arkadaşlar, bunalım. Burayı ne yapacak? Romanların temel konusu olarak karşımıza çıkartacak. Bunu işlerken de geleneksel yapıya bağlı kaldığımız gibi bu geleneksel yapıyı günümüz edebiyatına da, yani modern edebiyatına ne yapıyoruz? Uydurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz buraya. Sonra diğer bir başlığımız ise modernizm sonrası postmodernizm ve temel ilkeleri. Bakın modernizm ve postmodernizm, bu iki kavram önemli. Modernizm ve postmodernizm kavramları yine sorularda karşınıza çıkabilecek kavramlardan, terimlerden olacak. Dikkat ediyorsunuz. Modernizm ve modern olanın sorgulanması, düşünce insanlarını ve sanatçıları postmodern yani modern sonrası kavramına götürmüştür. Modernizmin bir sanat anlayışı olarak tıkandığı ve yaşadığımız toplumsal olguları açıklamakta yetersiz kaldığını düşünenler, modern sonrası bir aşamada olduğumuzu söyleyerek postmodernizm olarak isimlendirilen yeni bir sanat anlayışını gene ne yapacak? Savunacaklar arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Yaşanılan dünyanın ve olguların modern ve akla uygun kavramlarla açıklanmayacağı düşüncesinden yola çıkan postmodernizm, olayların ve olguların saçma ve mizahi taraflarına vurgu yapacak. Postmodernist anlayışla kaleme alınan romanlarda sanatçı okuyucu belirsizliklerle dolu kurmaca bir dünya içine sürükler. Arkadaşlar buna bir yıldız atalım mı? Postmodernizmin özelliklerinden birisi, en önemli özelliklerinden birisi burası. Dikkat edin bakın, sanatçı okuyucu belirsizliklerle dolu kurmaca bir dünyanın içine sürükler.
Evet, biz gerçekliklerden bahsedeceğiz ama bu gerçekleri alınırken yine kurmaca şeylerden yola çıkarak ne yapacağız? Sanatçıyı karmaşık, yani daha doğrusu sanatçı derken kişiyi karmaşık yönleriyle ele alacağız. Dikkat ediyorsunuz. Yazar sanat ile gerçek hayat arasındaki ilişkinin paralel düşünülmesinin mümkün kılacak mantık düzeninden uzak durur. Kurmaca metin diyorsak, hayal kuracaksak arkadaşlar birazcık da gerçekliğe ne yapar o zaman burası? Ters düşer tabii ki. O yüzden dikkat ediyorsunuz. Postmodern romanda metinler arasılık, montaj, pastiş, üst kurmaca, parodi gibi yeni tekniklere yer verilir. Üst kurmaca tekniğiyle eserin yazılış süreci konuya dahil edilir. Yazar eserine yönlendirici ve etkileyici biçimde müdahale eder. Gerçeklikle fantastik olan birleştirerek ne yapacak? Okuyucunun karşısına sunulacak. Arkadaşlar bu metinler arasılık, montaj, pastiş, üst kurmaca ve parodi gibi kavramları hikaye videomuzda işlemiştik, hatırlıyorsunuzdur. Yine kitabımızdan da hikaye bölümüne dönerseniz orada göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Lütfen bunların özelliklerini, ne anlama geldiklerini iyi biliyoruz. Çünkü bunlar, bakın dikkat edin, postmodernizmle ilgili bilmemiz gereken önemli anahtar kelimelerden ne anlatmak istediğini bilmemiz gerekiyor. Dikkat ettik. Postmodern romanda karşılaşılan bir başka özellik de polisiye ve gerilim ögelerinin işlenmesidir. Ayrıca tarihe yönelme, tarihsel kişilikleri sıradanlaştırma, anlatıcıyı kurmacanın parçası kılma, okuru kurmacanın merkezine yerleştirme, çok katmanlı bir anlatı yapısı kurma bu roman türünde görülen özellikler arasında yerini ne yapacak? Alacak. Bakın dikkat edin, postmoderniste hikayelerin içerisinde, romanların içerisinde olması gereken özellikler bu özellikler, dikkat ediyorsunuz gene. Dil bilinen kalıpların dışında kullanılarak okuyucuyu metne yabancılaştırılır. Okuyucunun kurgunun peşine takılıp gitmesine izin vermeyecek müdahalelerde yine ne yapacak? Sanatçımız bulunacak arkadaşlar. Dikkat ediyoruz bu özelliğine de. Roman kişisinin karmaşık iç dünyasını anlatabilmek için alışılmamış anlatım teknikleri, farklı bakış açıları yine ne yapacak? Kullanılacak sevgili arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanı. Bakın dikkat edin, önemli. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanı, dikkat ediyorsunuz. Edebiyatımızda Batı edebiyatından önce postmodern anlayışla kaleme alınan çok önemli bir örnek kabul edilecek. Saatleri Ayarlama Enstitüsü bu bakımdan önemli. O yüzden, o yüzden yıldız atıyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Bu tarz romanın edebiyatımızdaki ilk örneği Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar adlı eseri. Bunu muhakkak duymuşsunuzdur. Günümüzde de muhakkak duymuşsunuzdur. Güncel bir eser çünkü. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Şimdi geçiyoruz sanatçılarımıza. Sanatçılarımızdan ilki Yusuf Atılgan arkadaşlar. Modernizm ve postmodernizmde karşımıza çıkacak sanatçılardan ilki Yusuf Atılgan. Bir süre öğretmenlik yapan yazar düşüncelerinden dolayı hapis yatmış. Öğretmenlik hakkı ne yapacak? Elinden alacak. Hapis yattığı için öğretmenlik hakkı da ne yapılıyor? Elinden alıyor tabii ki. Yaşamını bir süre köyünde çiftçilik yaparak sürdürmüş. Daha sonra İstanbul'a yerleşerek yazarlık yanında düzeltmenlik, çevirmenlik, danışmanlık gibi işlerle de gene ne yapacak? Uğraşacak arkadaşlar. Dikkat ediyorum.
Özellikle kasaba ve kent insanın yaşadığı çevreye ve topluma yabancılaşmasını, psikolojik bunalımını başarıyla anlatır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ömer Kavur'un aynı adlı filmi aldığı Anayurt Oteli, dikkat et önemli, yıldız atıyorsun. Anayurt Oteli adlı yapıtında bir kasabada otelcilikle uğraşan Zebercet isimli kahramanın yoğun iç sıkıntılarını, yalnızlığını başarıyla anlatmıştır. Varoluşçuluk akımının etkisiyle kaleme aldığı bu romanı sayesinde edebiyat çevrelerince saygın bir yer edinmiş. Zaten e, Anayurt Oteli, Aylak Adam, Canistan gibi önemli romanları var. Bunlarla ne yapacak arkadaşlar? Eserlerindeki başarıyı yakalayacak. Romanları Aylak Adam, Anayurt Oteli ve Canistan. Öykülerinde Bodur Minare'den Öte, Eylemci gibi eserleri var. Tiyatrolarında da Çıkış Gecesi adlı bir tiyatro yapıtı var arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Bir diğer sanatçımız Bilge Karasu sevgili arkadaşlar. Bireyin içsel sorunlarına eğilen, onun günlük hayatındaki açmazlarını işleyen bir yazardır. Yani günlük hayattaki açmaz derken çıkmazlarından bahsediyor. Buraya dikkat ediyorsunuz. Başarılı anlatımı farklı tekniğiyle usta bir yazar olarak kabul görmüştür. Öykülerinde yalnızlık, tutku, inanç, inançsızlık, sevgi, dostluk, korku ve ölüm gibi kavramları imgesel bir dille, yani sanatlı bir dille ne yapacak? Okura sunacak sevgili arkadaşlar. Postmodern romanın Türk Edebiyatı'ndaki önemli isimleri arasında değerlendirilmektedir. Yine postmodern romanın içerisinde yer alıyor. Bakın Bilge Karasu, dikkat ediyorsunuz. Gece adlı kitabıyla Amerika'da verilen Pegasus ödülünü kazanan tek Türk yazardır. Bakın Gece adlı kitabı Pegasus ödülünü alan ilk Türk yazar olarak karşımıza çıkacak. Radyo oyunları ve denemeler yazmıştır. Eserlerinde imgesel anlatımına rağmen günlük hayattan söz ettiği için okuyucu öyküdeki kişiler de kendisinden parçalar bulur. Karasu insanla insanüstüyü, olanla olağanüstüyü yapaylığıyla düşmeden metnin doğal akışı içinde gene ne yapacak, anlatacak ki kurmaca metin olduğunu postmodernizmin en başında söylemiştik. E bu kurmacayı yaparken de tabii ki teknik bakımından başarı gösteren sanatçılarımızdan birisi arkadaşlar, dikkat ediyorsunuz, Bilge Karasu olacak. Yazarın dili işlenmiş, üzerinde çok çalışılmış, oynanmış bir dildir. Ritim ve ses düşünerek kurulmuş, kurgulanmış, kusursuz olması istenmiş bir dille yazılmıştır. Kullandığı öz Türkçe kelimeler bazı yazarlarda yapay ve zorlama dururken onun metinlerinde hoş bir tat bırakacak. Yine dikkat ediyorum arkadaşlar. Hemen eserlerine bakıyorsunuz. Troya'da Ölüm Vardı öykülerinden önemli, dikkat ettiğin yıldız attın. Uzun sürmüş bir günün akşamı, Göçmüş Kediler Bahçesi, Kısmet Büfesi, Lağımlar Aranası ya da Beyoğlu, Susanlar gibi öykü türünde eserleri var. Roman türünde Gece ve Kılavuz arkadaşlar. Geceyi zaten az önce söyledik. Kılavuz yine önemli eserlerinden birisi. Denemelerinde Ne Kitapsız Ne Kedisiz, Narla İncire Gazel, Altı Ay Bir Güz gibi eserleri var denemelerinde. Radyo oyunlarında da Peter Pan, Sevilmek, Kerem ile Kediler gibi radyo oyunu türünde de eserleri var arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Geçiyoruz bir diğer sanatçımıza Tahsin Yücel. Edebi çalışmalarına öyküyle başlamıştır. Öyküleri Varlık, Seçilmiş Hikayeler, Yeryüzü, Beraber ve Mavi gibi dergilerde yine ne yapacak arkadaşlar? Yayımlanacak, dikkat ediyorsun. Konularını toplumun alt ve orta tabakasından, önemli gene alt ve orta tabakasından aldığı hikayelerinde kırık, ezik hayatlarla yakılmış birer ağıt acılığı görülür. Dikkat ediyorsunuz. Sade ve arı bir Türkçe eserlerindeki genel dil yönelimidir. İlk hikayelerinde çocukluğunu geçirdiği Güneydoğu Anadolu insanlarını, bu insanların birbiriyle ilişkisini çocuksu bir duyarlılıkla ve temiz bir dille kaleme alacak arkadaşlar. Yine dikkat ediyorum. Yelken, Ataç, Varlık, Türk Dili dergilerinde sürdürdüğü sonraki çalışmalarında da anlatım yönünden yenileşme çabası içerisinde olduğumuzu gene ne yapacağız? Göreceğiz arkadaşlar. Oradan yakalayacağız. Romanlarında genel anlamda halka karşı ironik eleştiriler bulunur. İronik dediğim şey biliyorsunuz alaycı bir tavır. Ona da gene dikkat ediyorum. Öykü türünde yazmış olduğu eserler Uçan Daireler, Hane Yaşamalı, Düşlerin Ölümü, Yaşadıktan Sonra, Ben ve Öteki, Aykırı Öyküler, Komşular ve Golyon Demiri Devrimi olmak üzere ve Golyon Devrimi olmak üzere karşımıza çıkacak. Romanlarında Mutfak Çıkmazı, Peygamberin Son Beş Günü, Bıyık Söylencesi, Vatandaş, Yalan, Kumru ile Kumru, Gökdelen ve Sonuncu olarak karşımıza çıkacak. Masallarında Anadolu Masalları, anlatılarında Dönüşüm ve Vatandaş, deneme eleştiri yazılarında ise Yazın ve Yaşam, Yazının Sınırları, Tartışmalar, Yazın, Gene Yazın, Alıntılar, Söylemlerin İçinden, Salaklık Üstüne Deneme, Yüz ve Söz Göstergeler gibi eserlerimiz var arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Bir diğer postmodern sanatçılarımızdan birisi Adalet Ağaoğlu. Yine önemli bir isim arkadaşlar. Biliyorsunuz yakın zamanda kaybettik zaten. Ee, son dönem Türk Edebiyatı'nın en önemli romancılarından biri kabul edilir. Türkiye'nin değişik dönemlerini ve bu dönemlerin insan hayatlarına etkisini inceleyen eserler vermiştir. Romanları dışında hikaye, oyun, deneme, anı türünde de eserleri yine ne yapacak? Karşımıza çıkacak Adalet Ağaoğlu'nun. bin dokuz yüz yetmiş üçte yayınlanan ilk romanı Ölmeye Yatmak, Yıldız Atın arkadaşlar önemli. Yoğun tartışmalara konu olmuştur.
Daha sonra yazdığı Bir Düğün Gecesi ve Hayır adlı romanları bir üçleme oluşturur. Yine buraya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve Hayır adlı romanları. Fikrimin İnce Gülü isimli romanı Almanya'da kazandığı parayı bir otomobile yatıran Bayram adlı gurbetçinin hikayesini anlatılacak. Dikkat ediyorum. Romanlarında Ölmeye Yatmak, Fikrimin İnce Gülü, bunlar önemli, bakın dikkat edin. Bir Düğün Gecesi, Yaz Sonu, üç beş Kişi, Hayır, Ruh Üşümesi, Romantik Bir Viyana Yazı gibi eserlerimiz karşımıza ne yapacak? Çıkacak arkadaşlar, dikkat ediyorum. Sonra yüksek gerilim öykü türündeki eserleri, Sessizliğin İlk Sesi, Hadi Gidelim, Hayatı Savunma Biçimleri gibi yine önemli eserimiz var. Dikkat ediyorum. Denemelerinde geçerken karşılaşmalar, başka karşılaşmalar, öyle kargaşada böyle kar- karşılaşmalar, yeni karşılaşmalar gibi deneme türünde eserleri var. Günlükte Damla Damla Günler, Anıda Göç Temizliği ve Gece Hayatım, tiyatrosunda Yaşamak, Evcilik Oyunu, Sınırlarda Aşk, Çatıdaki Çatlak, Tombala, Sınırlarda Aşk, Kış, Barış, Üç Oyun Bir Kahraman Ölümü, Çıkış, Kozalar, Kendini Yazan Şarkı, Çok Uzak Fazla Yakın, Duvar Öyküsü, Çocuklar ve Büyükler için Müzikli Danslı Oyun ve Çağımızın Tellalı gibi tiyatro türünde eserleri de var. Arkadaşlar zaten dediği zaman postmodernist romanda gelecek aklımıza ve Ölmeye Yatmak, Fikrimin İnce Gülü, Bir Düğün Gecesi gibi eserleri bilseniz soruları rahatlıkla görebilirsiniz sevgili gençler. Pınar Kür'le devam ediyoruz. on iki Mart dönemini anlattığı Yarın Yarın romanı ile dikkat çekmiş bir sanatçı olarak karşımıza çıkacak. İlk öyküleri bin dokuz yüz yetmiş birde Dost dergisinde yayınlanmıştır. Cumhuriyet, Yasko Edebiyat, Hürriyet Gösteri, Milliyet Sanat Dergisi gibi gazete ve dergilerde yayınlanan öyküleriyle üne ne yapacak? Kavuşacak, edebiyat dünyasında yerini alacak arkadaşlar. Toplumcu bir dünya görüşü ve kadın sorunları konusunda cesur bir söylemi benimsemiş. Bu nedenle bazı eleştirilere konu olacak arkadaşlar. Yine dikkat ediyorum. Kadının toplumsal yönü kadar iç alemini, hayallerini, beklentilerini duygu ve ruh dünyasında inceleyerek gözler önüne sermeye çalışmıştır. Romanlarında cinsellik konusunu dikkat çekici ölçüde işleyen yazarın Bitmeyen Aşk romanı müstehcenlik gerekçesiyle toplatılmıştır. Gene bakın dikkat edin. Bu dönemde müstehcenlik gerekçesiyle bu romanlar ne yapılıyor? Toplatılıyor arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Romanlarında Yarın Yarın, Küçük Oyuncu, Asılacak Kadın, Bitmeyen Aşk, Bir Cinayet Romanı ve Sonuncu Sonbahar gibi isimler var. Öykülerinde akışı olmayan sular, Bir Deli Ağaç ve hayat hikayeleri yer alacak arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz.
Evet sevgili arkadaşlar, geçiyoruz bir diğer sanatçımıza, Oğuz Atay'a. Arkadaşlar Oğuz Atay'ı duydunuz muhakkak. Güncel bir isim zaten. Muhakkak karşınıza çıkmıştır. Dikkat ediyoruz şimdi bu sanatçımızın özelliklerine. Modern Türk Edebiyatı'nın en önemli ve yenilikçi yazarlarından biridir. Yenilikçi olduğunu biliyorum. Eserleri kendisinden sonraki kuşağın edebiyat algısı üzerinde yine ne yapacak? Etkili olacak. Yapıtları eleştiri, mizah ve ironi barındıracak. Oğuz Atay Tutunamayanların biliyorsunuz romanı yayınlanmasından sonra önemli bir tartışmanın odak noktası olmuş. Bu romanıyla bin dokuz yüz yetmiş T R T Roman Ödülünü kazanmıştır arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biri olan Tutunamayanlar, eleştirmen Berna Moran tarafından hem söyledikleri hem de söyleyiş biçimiyle bir başkaldırı olarak nitelendirilmiştir. Eleştirilerine bakın dikkat edin, bir başkaldırı olarak karşımıza çıkacak. Birçok eleştirmene göre Tutunamayanlardaki edebi yetkinlik Türk romanını çağdaş roman anlayışıyla aynı hizaya getirmiş ve ona çok şey kazandırmıştır diyeceğiz. Oğuz Atay özellikle Tutunamayanlar romanında modern şehir yaşamı içinde bireyin yaşadığı yalnızlığı, bakın dikkat edin, postmodern özelliği devreye giriyor. Toplumdan kopuşları ve toplumsal ahlaka, kalıplaşmış düşüncelere yabancılaşan, tutunamayan bireyin iç dünyasını anlatır. Postmodernizmin özelliği işte bu, dikkat ediyorsunuz. Kalabalıklaşan modern çağda bireyin yalnızlaşmasını işleyeceğiz. Dikkat ediyorsunuz. Tutunamayanlar da buna çok güzel bir örnek arkadaşlar, dikkat ettim. Eserlerinde düşle gerçeğin birbirine karışması, üst kurmacanın kurgunun ana ilkesi olması Oğuz Atay'ı postmodern roman kategorisinde eser veren ilk yazar yapmıştır. Bakın postmodern türünde eser veren ilk yazar kim diye sorulursa ne diyeceğiz? Oğuz Atay diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Romanlarında Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, Bir Bilim Adamının Romanı gibi önemli romanları var. Bir Bilim Adamının romanını biyografik roman olma özelliğinde taşıdığını biliyoruz, unutmuyoruz. Hikayelerinde Korkuyu Beklerken var. Oyunlarında Oyunlarla Yaşayanlar adlı önemli eserleri var arkadaşlar. Dikkat ettim buraya da. Geçiyorum bir diğer sanatçımıza sevgili arkadaşlar, Orhan Pamuk. Orhan Pamuk Türk Edebiyatı'nın Nobel ödüllü ilk ve tek yazarıdır. Bir yıldız atar mıyız buraya? Orhan Pamuk'u da yine biliyorsunuzdur. Yakın çağda da ödül aldıktan dolayı Orhan Pamuk adından sıkça söz edilecek, dikkat ediyorsunuz. Nobel konuşmasını Babamın Bavulu adıyla yapmıştır. Postmodern anlatım tekniğinin bütün olanaklarından yararlanmıştır. Yani tam bir postmodernist yazar olarak karşımıza çıkacak. Eserlerinde Doğu-Batı çatışmasının sosyal siyasi yapımıza yansımaları, güncel politik sorunlar, tarih ve bugün kent insanının bireysel ve toplumsal sorunları, farklı cephelerle İstanbul gibi birçok tema işlediğinde gene ne yapıyorum biliyorum. Bütün romanlarında ince düşünülmüş bir kurguyla eşlik eden, genelde uzun cümlelerden ve özgün olmakla birlikte çetrefilli betimlemelerden oluşan üslubu kimi eleştirmence okunurluğu olumsuz yönde etkilediği gerekçesiyle eleştirilmiştir. Arkadaşlar zaten postmodernist romanlarda yapı olarak böyle bir karmaşıklık var. Bu karmaşıklığı da Orhan Pamuk gene eserlerinde çok fazla şekilde yer aldı. Ama eleştirmenler tarafından da ne yaptı? Eleştirildi arkadaşlar. Bu durumda dikkat ediyorsunuz. Roman dışında anı, senaryo, deneme türünde de eserleri gene vereceğiz arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Doğu Batı sorunsalıyla estetik düzeyde hesaplaşmaya yönelen Ahmet Hamdi Tanpınar ve Oğuz Atay gibi önemli yazarlardan biri olarak görülen sanatçı bu sorunsalı kültürel ve felsefi içerikleriyle edebiyatımıza taşımış. Özellikle Kara Kitap'ta bu tema bağlamında önemli, çok katmanlı bir edebi metin örneği sergilenmiştir. Yine dikkat ediyorum. Romanlarına bakıyoruz. Cevdet Vehbi Oğulları, Sessiz Ev, Beyaz Kale, Kara Kitap, Yeni Hayat, Benim Adım Kırmızı, Kar, Masumiyet Müzesi, Kafamda Bir Tuhaflık ve Kırmızı Saçlı Kadın. Arkadaşlar roman türünde, postmodern roman türünde sanatçımız önemli. Dikkat ediyorsunuz. O yüzden bütün eserleri ne yapıyorum? Biliyorum, roman türündeki eserleri çok çok önemli olacak. Dikkat ediyoruz. Geçiyoruz bir diğer sanatçımıza, Nazlı Eray arkadaşlar. Edebiyat hayatını on altı yaşında yazdığı Monsieur Hristo isimli öyküyle başlamış. Bu öyküyle dikkatleri üzerine çekmiştir. Büyülü gerçeklik yani fantastik gerçekçilik akımının özelliklerini taşıyan öyküleri çeşitli öykü antolojilerinde yer almıştır. Büyülü gerçekçilik akımının Türk edebiyatındaki önemli temsilcilerin içerisinde yer alacak. Bakın büyülü gerçeklik, fantastik gerçeklik, buna ne yapıyorum? Dikkat ediyorum. Anahtar kelimem o zaman Nazlı Eray için büyülü gerçeklik gibi düşünebilirsiniz. Roman ve hikayelerinde ironi ve eleştirinin ağır bastığı gerçek dışı bir evren yaratır. Hayalle gerçeğin, yaşananla tasarlananın iç içe geçtiği öykü ve romanlarıyla zengin bir hayal gücünün ürünü olarak yine karşımıza çıkacak. Eserlerinde Pasifik Günleri, Orpe, Yıldızlar Mektup Yazar, Arzu Sapağında İnecek Var, Ay Falcısı, İmparator Çay Bahçesi, Uyku İstasyonu, Deniz Kenarında Pazartesi, Örümceğin Kitabı, Aşık Papağan Barı, Ay Işığı Sofrası, Aşkı Giyinen Adam ve Sis Kelebekleri adlı eserleri var. Hikayelerinde Ah Bayım Ah, Gece Tanıdım, Kız Öpme Kuyruğu, Hazır Dünya Eski Gece Parçaları, Yoldan Geçen Öyküler, Aşk Artık Burada Oturmuyor, Kuş Kafesinde Tenor, El Yazması Rüyalar ve Beyoğlu'nda Gezersin gibi önemli eserler var. Dikkat ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer sanatçımıza. Yine postmodern roman anlayışıyla eser vermiş önemli sanatçılardan birisi de Latife Tekin arkadaşlar. Değişik üslubu ve yaklaşımıyla kuşağındaki edebiyatçıların önde gelen isimlerinden biri olmuştur. İlk kitabı Sevgili Arsız Ölüm. Arkadaşlar yıldız attık gene, kaynak kitaplar çok fazla soruyor. Sevgili Arsız Ölüm. bin dokuz yüz seksen üçte yayımlanmıştır.
Anadolu'daki köy yaşamı ve insanların masalımsı bir atmosferde yüz yıllık yalnızlık, Gabriel Garcia Marquez tadında anlattığı bu ilk romanıyla büyük ün ne yapacak? Kazanacak gene sanatçımız, dikkat ediyorsunuz. Edebiyatımızda büyülü gerçeklik akımının başarılı temsilcilerinden biri kabul edilir. Bakın kurucusu farklı, gene temsilcileri arasında önemli olacak Latife Tekin'de dikkat ediyorum. Romanlarında Sevgili Arsuz Ölüm, yıldız attık zaten arkadaşlar. Onu bilseniz yeterli çünkü en fazla onu soruyor. Berci Kristin Çöp Masalları, Gece Dersleri, Buzdan Kılıçlar, Aşk İşaretleri, Ormanda Ölüm Yokmuş, Unutma Bahçesi ve Muinar gibi eserleri var arkadaşlar. Dikkat ediyoruz buraya da. Sevgili arkadaşlar, bir diğer sanatçımızsa Selim İleri. İlk hikaye kitabı Cumartesi Yalnızlığı henüz on dokuz yaşındayken yayımlanacak. Cumartesi Yalnızlığı'na dikkat ediyorsunuz. Selim İleri'yi sorduğu zaman bunu ne yapar? Arattırır, dikkat ediyorum. Hikaye, roman, senaryo, deneme, makale, röportaj, söyleşi, anı, şiir, eleştiri, fıkra, inceleme olmak üzere edebiyatın hemen her türünde eser vermiş. Bu adama dikkat ediyoruz bakın. Romancı kimliğiyle öne çıkmıştır. Her Gece Bodrum romanıyla büyük başarı kazanmış. İç konuşma tekniğini kullandığı bu romanda toplumsal kargaşa içinde bunalıma düşen aydınların arayışlarını ve çıkmazlarını ele almıştır. Her Gece Bodrum adlı romanı da gene arkadaşlar dikkat ediyoruz. Önemli romanlardan birisi. Pastırma Yazı yine sorulacak bakın, kaynak kitaplar, dikkat ediyorsunuz. Bir Denizin Eteklerinde öykü kitaplarında duyarlı gençlerin tutkularını, sıkıntılı ilişkilerini, orta tabakadan insanların acılarını, yalnızlıklarını, kurtuluş arayışlarını gene ne yapacak? Eserlerinde dile getirecek. Öykülerinde olduğu gibi romanlarının da odağında bulunan küçük kent soylunun kendisi ve dış gerçekle çatışmaları yer alır. Bireyleşme serüvenini kurgusal dünyaya ne yapacak? Yine taşıyacak sevgili arkadaşlar, dikkat ediyorum. Romanlarında ve öykülerinde bireyin zengin iç dünyasını başarıyla yansıtabilen yazar ilk eserlerinde bireyler arasındaki iletişimsizlikleri de ön plana çıkarır. Son yıllarda özellikle İstanbul, gençlik yaşantıları ve sanat çevresi merkezi nostaljik yazılar kaleme almaktadır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca verilen devlet sanatçısı unvanını almıştır. Bakın doksan sekiz yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından devlet sanatçısı unvanını aldığında unutmuyorsun. Gene özellikleri arasında karşımıza çıkabilir. Selim İleri zaten önemli sanatçılarımızdan birisi. Öykülerinde Cumartesi Yalnızlığı, Pastırma Yazı, Dostlukların Son Günü, Bir Denizin Eteklerinde, Eski Defterde Solmuş Çiçekler ve Son Yaz Akşamı olmak üzere öykü türünde eserlerimiz var. Özellikle Cumartesi Yalnızlığı ve Pastırma Yazı'na dikkat ediyorsunuz. Romanlarında Destan Gönüller, Her Gece Bodrum önemli yıldız atıyoruz arkadaşlar. Ölüm İlişkileri, Cehennem Kraliçesi, Bir Akşam Alacası, Yaşarken ve Ölürken, Ölünceye Kadar Seninim, Yalancı Şafak, Saz Caz Düğün Varyete, Hayal ve Izdırap gibi roman türünde eserlerimizde yine karşımıza çıkacak arkadaşlar. Dikkat ediyoruz sanatçımıza.
Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda da modernizm ve postmodernizm roman anlayışında eser veren sanatçılardan ve özelliklerden bahsettik. Bu videomuzu tekrar etmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, başarılar diliyorum.